Ananı sik. Vur lan vur. <laughs> Şerefsiz. Ay Allah'ım ya. <laughs> Ananı sik. Vur lan vur. Göt ya. Ben 10 defa izlerim burayı. Ananı sik. Vur lan vur. Vur amına kodum.
Ahmet yap hareket.
Yapacak hareketlik şey kalmadı, onun kalmadı. Harun burayı montajda kesiyormuşum gibi yap.
<laughs>
Evet.
Hayır! Hayır! Bununla da düşmezsin oradan. Aa, bayılacağım. Bayılacağım.
Oh no. I think I have a flat tire. Better take a look. Sit tight, okay?
Ananı sikeyim böyle. Siktir git lan amına kodumunun. Gir.
Buharlar falan aşırı iyi. Ya aşırı iyi. Ya yayıncılar böyle sürekli overreact, gereksiz.
Bak Bak, gereksiz overreact falan diyor yayıncılar diyor. Lan biz ne lan, biz canlı yapan adamlarız. Bir insan overreact, bak sıfatıma. Biz miyiz lan o?
Derken ne?
Nasıl?
Aşağıdalar hepsi, koşun koşun.
Koş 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 koş.
Haydi çocuklar, haydi.
Aşağıda değil.
Oy. Götümü
Hayır. Ya sikerim bu oyunun mekaniğini ha. Amına koyayım böyle oyunu ya. Sikeceğim vallahi aman.
Hadi full ya teksin.
Vallahi vuracağım ekranı, geçireceğim elimi içinden ha.
Ya.
Bir oğlum hadi aslanım bak öyle bir arabayı havada yan çeviriyorsun, üçüne de böyle yandan vuruyorsun, tamam mı?
Abi izle ya. Bunu nasıl yapıyorsun?
Yapacaksın yapacaksın. Hadi aslanım.
Tam tepede el freni. Ne oldu lan?
Mert
Rere açmış abi.
Evet, açmış.
Mert
Rere hile ya.
Fullemiş abi bu, fullemiş.
Böyle bir vuruş yok amına koyayım.
Babacım bilekler yanıyor yanıyor.
Rere hile.
Asla. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun lan? Oğlum ben bir şey geldi sandım.
Soğukkanlı olacaksın kardeşim.
Oğlum buna refleks diyoruz lan Allah Allah.
Ben Warwick oluyormuşum.
Bak ayağı kilitlendi hemen.
İntikam aldı oğlum. Adi herif.
Tukan abi direkt elini cebine aldı, arabayı açıyordu adam.
Bu arada ciddiyim, araba var.
Vallahi.
Polis geldi baba.
I think our imagination.
Aklım çıktı.
Amına koyayım.
Oğlum kahve içiyordum, boğazıma kaldı.
Sigarayı yedim amına koyayım.
Kahve boğazıma
Holmes'ten korktum ya.
Kulağa gitti lan.
İşte hayatı sikildi amına.
Bakışlara bak.
Mert'in ayağı götüne girdi oğlum. <laughs> Helal lan sana.
Kovalıyorlar ya bir de Tukan abi hepsi amına koyayım.
Hayırlı lan kavga ya. Dur çok önünü açtım. Kordi kalk. Kordi kalk. Bak götü titriyor şu an.
Hızlı geliyor sandım, çok yavaş geliyormuş. Ne diyeceğim? Cadı mı diyeceğim bunu?
Ya gelecek gelecek.
O neydi lan?
Ben çadırıma gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Ananı sikeyim. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?